Merhaba. Nestle'nin üçüncü dünya ülkelerine sattığı mum bebek mamalarında batıya sattığından daha fazla şeker olduğuna dair bir haber okudum. Sosyal medyada üzerinde veya ana akım medya haberlerinde bu konuyla ilgili araştırma yapabilirsiniz. Siz de rastlayabilirsiniz. Yakın bir zamanda okudum. Ne büyük çifte standart değil mi? Peki neden şekeri veriyor sizce? İnsanoğlu şekeri çok sever ve şeker onu da bağımlılık yaratır. Bu nedenle de bebeklere şeker veriyorlar. Şekerli mamayı tercih ettiriyorlar. Benim bütün e, hayatım boyunca emzirmeyi çok destekledim ama formül mamayı da severim e, ama gerekli olduğunda evet kullanalım ama bu mamaları seçerken çocuğun en sevmediğini seçmeye çalışırım hep. Tatlarına bakarım, en az şekerli olanı seçerim. E, ailelere de söylerim. E, bir dönem e, şu anda o kadar çok yeni doğan görmüyorum. Ya yazık ki aslında çok özlüyorum yeni doğanları ama formül e, genelde de izlediklerimde şu anda e, anne sütüyle gidiyoruz. Ama formül mama alan çocuklarda eskiden hep şey yapardım o dönemde, mamaların hepsinin bir tadına bakardım. Hastanede çalışırken kolay oluyor işte yatan hastaların formül mamalarının şimdi bizlere hep şey bırakılıyor, numuneler. Numunelerin tadına bakardım ve tadı en kötü olanını tercih etmeye çalışırdım. Şeker miktarı en düşük olanlarını tercih etmeye çalışırdım. Bir mamayı bebek çok seviyorsa, ona bağımlıysa, bağımlı oluyorsa emin olun ki içindeki şeker miktarı fazladır. Bu iki ikinin dörttür. Peki neden sevmiyoruz çocuklarda şeker miktarının gereğinden fazla olmasını? Birçok nedeni var. Bunlardan en önemlisi kalori, hızlı kalori alımına neden olması. Ne demek bu? Anne sütünün içeriğindeki şeker miktarıyla mama, formül mamalardakinin benzer olması gerekiyor. Fakat tat hiçbir zaman aynı şekilde tutturulamıyor. Bir de başka bir şey, anne sütündeki içerik çocuğun durumuna göre, annenin durumuna göre her zaman değişir. Aslında çocuk hastaysa bile annenin sütünde değişiklikler olduğunu gözlemliyoruz. Bununla ilgili yapılmış çalışmalar var. Bilimsel çalışma olduğu için söylüyorum bunu. Ama formül mama her zaman aynı miktarda içerikle, aynı içerikle veriliyor. Tabii ki bunlarda da e, kalori fazlalığı çok göz önünde görülüyor. Örneğin mama e, şeylerinin e, üzerinde işte şu ayda mama kutularının üzerinde şu ay şu kadar alacak, bu ay bu kadar alacak diye yazıyor. Halbuki miktarı aslında çocukla ebeveynin gözlem yaparak çocuğun ve ebeveynin ortak kararı olmalı. Tabii ki çocuk ben bu kadar içeceğim demeyecek ama davranışlarıyla size belli eder ne kadar alması gerektiğini. Dolayısıyla da aylık kilo alımı ve ne kadar içmek istiyorsa çocuk o kadarla kalmalıdır. Aylık kilo alımı da bizim bu konuda yeterli olup olmadığı konusundaki en önemli referansımızdır.
Bebekler belli bir yağ hücresi miktarıyla doğarlar. Bu yağ hücresi miktarı anne sütüyle artmaz. Hücre miktarı artmaz. Hücrenin içeriğindeki e, volümü artar. Fakat yapılan çalışmalar göstermiş ki formül mamayla beslenen çocuklarda hücrelerin miktarı da artıyor. Hem volümü artıyor hem miktarı artıyor. Bu ne demek? Uzun düzey, süreler boyunca yüksek dozda kaloriye maruz kaldığı anlamına gelir çocuğun. Peki bunun ne zararı var? Bugün bunun ne zararı var diyorsanız yandık demektir. Çünkü genel olarak insanoğlunun obezite şeyi çok arttı. Riski çok arttı. Bunu o kadar çok görüyorum ki oğlumla dört yaşındayken Amerika'da bir iki ay geçirmiştik bir nedenle. Orada insanların kilolarını gördüğümde dehşete düşmüştüm. Sonrasında Türkiye'ye geldiğimizde yeni bir okula adapte olmasını sağlarken iki üç saatlik onu beklemiştim. İşte ilk defa, ilk günüydü okulda. O etraftaki çocukların ortalama olarak yüzde kaçının obezitesi olduğunu düşünmüştüm ve e, görmeye çalışmıştım. Sa- rakam saymıştım resmen. O okul için yüzde yirmiye yakın obez e, çocuk görmüştüm. Tabii ki bunlar gözlem sadece. E, yapılan çalışmalar da bütün dünyada obezitenin çok arttığı yönünde. Ben de formül mamaların bunda çok büyük rolü olduğunu düşünüyorum. Bunları niye anlattım? Obezitenin bir risk olduğunu unutmayın. Hepiniz obez olmasa da böyle toplu çocukları çok seviyorsunuz. E, bu algı yanlış. Kilolu çocuk sağlıklı çocuktur gibi bir algı mevcut Türk toplumunda. Bunun yanlış olduğunu unutmayın. Gereğinden fazla her kilo ayağınıza bağlanmış pranga gibidir. Bunu en iyi yaşayanlardan biriyim ben. <laughs> Çünkü yeme bozukluğum var. Duygusal yeme bozukluğum var. Her on yılda bir bir on kilo atıyor üstüne. seksen kiloya kadar çıktım ama nefes alamıyorum ya. Ve çok sağlıklı da beslenirim ben. Böyle hiç şey yoktur, gereksiz yemem ama çok yiyorum. Çünkü sinirlenince de yiyorum. Gergin olduğumda daha çok yiyorum. Ve doymayla ilgili ciddi sıkıntım var. Çünkü çocukluğumda benim doyup doymamamı kimse aldırmamış. Tabağımın bitmesini aldırmış. O yüzden de doyma hissiyle ilgili çok net bir şeyim var. Yıllardır söylüyorum işte beslenme üzerine çalışan bir psikologla çalışacağım diye ama tembellik yapıyorum. Gerçekten bu konunun üzerinde durmalıyım. Bir erişkin olarak kilonun nelere yol açtığını çok iyi biliyorum ki benim şöyle bir avantajım var. otuz yaşına kadar obezite sınırına hiç gelmedi. Hatta kırk yaşına kadar obezite sınırını aşmadım ben. Şimdi bu çocuklar obez olarak gelirlerse benim yaşıma ne halde olacaklarını hayal edebiliyor musunuz?
Bir sürü şey var. Fiziksel ayrımcılığa maruz kalıyorlar. Kendi bedensel olarak bir tür bir sürü hastalığa maruz kalıyor. Çünkü yüksek e, miktardaki kilonun çok ciddi olarak e, metabolik hastalıklara yol açtığını biliyoruz. Başta diyabet. Ama bir sürü başka hastalıkla da bağlantısı var. Kalp hastalıkları, damar tıkanıklıkları, pıhtılaşma bozuklukları vesaire vesaire vesaire. Dolaylı olarak birçok şeyi etkileyebiliyor. Hatta psikolojik sorunlar da yapabiliyor. Sosyal ilişkilerde güvensizliğe yol açabiliyor vesaire vesaire. Dediğim gibi ben erişkin dönemi obezitesi yaşayan biri olarak dezavantajlarını bu kadar yaşarken çocukluğundan itibaren obez olmuş bir bireyin hayatının çok daha zor olacağını düşünüyorum. Bu nedenle lütfen çocuğunuzun kilo alımı ile ilgili yakından ilgilenin ama fazla kilo almasını değil, yeterince kilo almasıyla ilgilenin. Ve onun yemek konusundaki hissiyatına saygı duymanızı öneririm. Ve seçeceğiniz formül mamalar konusunda çok dikkatli olmanızı öneririm. Biri yapıyorsa hepsi yapıyor demektir. En iyi yöntemlerden biri dediğim gibi kendiniz tadına bakın ve çocuğun çok da istekli aldığı bir mamayı tercih etmemenizi öneririm. Bugünlük de bu kadar. Bugünü obezite konusunda bir farkındalık videosuyla bitirelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.